Sevgili öğrenciler, 32. bölüm dersimize stoklarla ancak bu sefer devamlı envanter yöntemiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, bir önceki bölüm dersimizde aralıklı envanter yöntemine göre hesaplamaları yapmıştık. Sonra önceki bölümlerimizde aralıklı envanter yöntemine göre ticari mallarla ilgili nasıl kayıt yapılır onu görmüştük. Bu bölümde de devamlı envanter yöntemine göre olan farklılıkları, hesaplama farklılıklarını göreceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz devamlı envanter yöntemi işletmenin yıl içerisinde tüm mal satışlarından sonra satılan malın maliyeti kaydının yapıldığı ve yıl içerisinde ticari mallar hesabının bu sayede sürekli gerçek mal mevcudunu verebildiği yöntemdi. Devamlı envanter yönteminin en önemli özelliği arkadaşlar, yöntem kullanılırken destekçisi, yardımcısı olarak stok kartının kullanılmasıydı. Yani biz stok kartı aracılığıyla işletmede kalan malı, işletmede alınan malı, işletmede satılan malı ayrıntılı bir şekilde görebiliyorduk. Ayrıca bunu kayıtlarda da görebiliyoruz. Çünkü devamlı envanter yöntemi yıl içerisinde satılan malla beraber satılan malın maliyeti kaydının da yapıldığı ve yıl içerisinde de yıl sonunda da gerçek mal mevcudunun tespit edilebildiği, yıl sonunda sadece kesin sonuçlara ulaşmak ve envanteri net olarak yapabilmek için sayım yapılabildiği yöntemdi. Arkadaşlar devamlı envanter yöntemini genel itibariyle satışları net olan, yani barkodlu satış yapabilen ya da tek tür mal satan, yani hem pahada hem de büyüklükte ağır olan ve tek tür olan araba gibi, gemi satışı gibi, mücevher satışı gibi mal satışı yapan işletmeler kullanıyorlar. <clears throat> Şimdi bakalım devamlı envanter yöntemine göre ticari mallar hesabında neler yer alır? Yine aralıklı envanterde olduğu gibi dönem başı mal yer alır, dönem içi alışlar yer alır, alış giderleri yer alır. Borç tarafında, alacak tarafında da yine aralıklı envanter yönteminde olduğu gibi alış iadeleri ve alış iskontoları yer alır. Peki fazladan ne vardır? Arkadaşlar fazladan devamlı envanter yönteminde her satıştan sonra satılan ticari malın maliyetiyle ticari mallardan satılan mal çıkılır. Dolayısıyla ticari mallar hesabının alacak tarafında satılan ticari malın maliyeti yer alır. Ayrıca satış iadesiyle geri mal aldıysak aldığımız mal satış fiyatıyla geri alınacağı için hemen bir sonraki kayıtta da arkadaşlar satış iadesi alınan malın maliyetiyle de ticari mallara girişi sağlanır. Dolayısıyla ticari mallar hesabının borç tarafında ayrıca satış iade maliyeti de yer alır.
Dolayısıyla arkadaşlar hesaplama yapılırken ticari mallar hesabı borç tarafı veya alacak tarafı toplamları alınırken ya da ticari mallar hesabı borç kalanı bulunurken bu iki argümana da, yani satılan ticari mallar hesabının alacak tarafında göründüğüne, satış iadesiyle geri gelen malın da ticari mallar hesabının borç tarafında göründüğüne dikkat etmek gerekir. İşte buna bağlı olarak öncelikle basit bir şekilde bu videomuzda kayıtları görelim, sonra da hesaplamalara devam edelim. Arkadaşlar, alışlarla ilgili kayıtlar aynı aralıklı envanterde olduğu gibidir. Yani aldığınız malı ticari mallar hesabının borç tarafına kaydedersiniz. Dönem başındaki mal ticari mallar hesabının borç tarafında bir sonraki dönemde gözükür. Dönem içinde alınan malla ilgili yapılan giderler ticari mallar hesabının borç kalanına kaydedilir. Borç tarafına kaydedilir. Alış iadeleri, alış iskontoları da aynı aralıklı envanter yönteminde olduğu gibidir. Ticari mallar hesabının alacağında izlenir. Dolayısıyla onlarla ilgili tekrar örnek yapmadık. Satışlarla ilgili iki tane farklılık söz konusudur. Bir, satış anında mutlaka maliyet kaydı yapılır. İki, satış iadesi alındığında mutlaka maliyetin iptali kaydının yapılması gerekir. İşte bunlarla ilgili örnekleri yaptık. Bir de gider kaydı ve iskonto kaydı da farklı değildir ama biz yine de birer örnek yapmış olduk. Onları görelim. Arkadaşlar bizim işletmemiz birinci örnekte 10.000 artı %10 KDV ile mal satmış, maliyeti 6.000 liradır. Devamlı envanterde her soruda maliyet tutarını bilirsiniz. 10.000 artı %10 KDV ile mal satmışız. Yani 10.000 lira malın satış fiyatı, 1000 lira da KDV'si ayrı ayrı yazılmış. Toplamını kredili olarak sattığımız için alıcılar hesabına girmişiz. Hemen bir sonra satılan malın maliyeti kaydı yapmak zorundasınız. Yani benden 6.000 lira maliyetli mal ticari mallardan çıkmış, satılan ticari malın maliyeti hesabına girmiş arkadaşlar. Hemen bunun kaydını yaparsınız. Arkadaşlar ikinci örnek, bu satışla ilgili 400 lira nakliye gideri %10 KDV'si ile beraber peşin olarak ödenmiş. O zaman kasadan aynı aralıklı envanterde gördüğümüz gibi 440 lira kasadan çıktık. 400 lirası pazarlama satış dağıtım gideri olarak kaydedildi. 40 lirası da KDV olarak kaydedildi. Üçüncü soruda 1500 liralık mal iade alınmış. Maliyeti de 900 liraymış. Hemen 1500 liralık malı 610 satış iadeleri hesabına, gelir tablosu hesabına kaydettim.
İndirilecek KDV hesabını 150 lira borçlandırdım ve alıcılardan 1650 lira çıktım arkadaşlar. Bu mal satış fiyatıyla bana iade geldi ama bu malı maliyet fiyatıyla ticari mallardan çıkmıştım. Dolayısıyla maliyeti iptal edip ticari mallara geri giriyorum. Maliyeti 900 liraydı. Ticari mallara 900 lira giriş yaptım ve 621 satılan ticari malın maliyetini de kapattım arkadaşlar, alacaklandırarak. Daha önce ne yapmıştım? Borçlandırarak açmıştım. Burada satış iadesi aldığımda alacaklandırarak iptal ettim. Yani kapattım. Arkadaşlar, satış iskontoları ile ilgili kayıt değişmiyor. 300 lira iskonto yapmışım. 611 satış iskontoları hesabına girdim. İndirilecek KDV'yi 30 lira borçlandırdım ve alıcılardan olan alacağımı da 330 lira olarak düştüm. Bu bölüm videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza üye olmayı unutmayınız.